Dgn Mobil Pro Finans kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldubil karttan bahsedeceğim. Kazanmak benim işim diyorsan oldubil. Güzel bir sloganları var bence. Oldubil kart, anonim kart olarak aldım ben bunu Trendyol'dan arkadaşlar. Trendyol'da bu şekilde çiftli bir şekilde satılıyordu. İkinci kart bir işime yaramayacak işin doğrusu. Bunları da bu kartı da böyle gördüğünüz gibi açılmamış, zarfını açmadım hiçbir şekilde. Bu kartı size hediye etmek istiyorum. İkinci kartı. Çünkü işime yaramayacak, izleyicilerimden birine hediye etmek istiyorum. Diğer kartı zaten açtım. Kart numarasını bantladım öncesinde. İkinci fazladan kartımı sizlere hediye etmek için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Benim kanalıma abone olacaksınız. İkinci olarak da Instagram sayfamı takip edip bana Instagram'dan özelden mesaj atacaksınız. Çekilişe katılmak istediğinize dair. Bir hafta sonra bugün 10 Şubat, 11 Şubat 2024. Haftaya pazar günü, tam tarihini şimdi anımsayamadım. Haftaya pazar günü çekilişi yapıp ücretsiz bir şekilde kazanan kardeşimizin evine kadar ya da iş yerine kadar bu kartı göndereceğiz. Yani cebinden hiçbir şekilde kargo vesaire ücret çıkmayacak. Kart ücreti bir şey olmayacak arkadaşlar. Şimdi kartımızın şöyle arkasında bazı bilgiler var. Bunları okuyalım. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Banka hesabı olmadan anında oldubil Mastercard. Bu ön ödemeli kartlar zaten bir banka hesabına bağlı çalışmaz arkadaşlar. Bankadaki prosedürler işlemez burada. Ama bu şu demek değil. Yani bu kartlar güvensiz değil. Bu kartlar, yani bu ön ödemeli kartlar, yani İninal, Papara, ondan sonra bunun benzeri kartlar arkadaşlar, Monokart mesela, ondan sonra Param kart gibi. Bu kartlar Merkez Bankası'ndan lisans almaları gerekiyor. Merkez Bankası'na kendilerini kaydettirmeleri gerekiyor. Bankaların tabi olduğu denetimlere de tabi oluyorlar. Benzer denetimlere diyelim. Aynı denetim değil. Çünkü aynı kanuni durumda değiller zaten. Şimdi onu dedikten sonra internet ve tüm iş yerlerinde güvenli alışveriş zaten Mastercard altyapısını kullandığı için yapabileceksiniz. Birçok markada üst limitsiz para iadesi. Ön ödemeli kartların klasik zaten kampanyaları, para iadeleri oluyor. Yüzlerce restoran ve kafede indirim. Oldubil kartın öne çıkan özelliklerinden biri restoran ve kafe indirimleri zaten. Cepten cebe 7/24 anında transfer, fatura ödeme ve taksitlendirme, erteleme. Bu tarz özellikler çoğu zaten ön ödemeli kartlarda bulunan özellikler arkadaşlar. Şimdi zarfımızı da kenara kaldıralım.
Kazanmak benim işim diyorsan oldubil. Oldubil dünyasında bir banka hesabına ihtiyaç duymadan tüm alışverişlerini sanal ya da fiziki kartında yapabilirsin. Bir sanal kart da çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Kartını uygulamaya hemen ekle. Nasıl? Cüzdanın menüsünden kartının arkasında bulunan 13 haneli barkod numarasını tuşlayarak veya hızlıca QR kodu okutarak ekleyebilirsin. Şimdi kartımızı şuradan çekip alalım. Bakalım. Şurada bir barkod numarası varmış arkadaşlar. Bu barkod numarasını okutarak da ekleyebilecekmişiz. Bu arada şöyle bir şey göstereyim size. Param kart altyapısını kullanıyormuş oldubil. Onun da bilgisini verelim. Sonuçta bu altyapıları sağlamak ciddi yatırımlar istiyor. Param Kart da bu sektördeki en eski. Burada zaten zarfta yazan bilgilerin aynısı yazıyor. Arkada ne varmış bakalım. Burada da uygulamayı indirmek için QR kod okutabilirsiniz. Oldubil kartına nasıl para yükleyebilirsiniz diyor. Kredi kartı ya da banka kartı ile oldubil uygulamasından herhangi bir banka hesabından 7/24 havale ya da EFT tüm banka ve PTT ATM'lerinden anlaşmalı işlem noktalarından para yükleyebilirsin. Bu arada şu bilgiyi de görmüştüm web sitelerini incelediğimde PTT ATM'lerini ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorduk. Bu çok güzel bir şey. Her mahallede bir PTT şubesi bulunuyor bildiğiniz üzere. Her PTT şubesinin önünde de bir PTT ATM'si bulunduğuna göre her mahallede bu kartınıza, yani özellikle genç kardeşlerim, kredi kartı ya da banka kartı olmayan, ondan sonra banka hesabı olmayan genç kardeşlerim bu kartı kullanması halinde PTT ATM'lerinden paralarını kartlarına yükleyebilecekler arkadaşlar. Burada da hatırlatma var. Biraz uzun olduğu için burayı okumayacağım. Sizler incelersiniz bu kartı alırsanız. Bunu kaldıralım. Şimdi uygulamamızı açalım. Telefonuma ben önceden indirmiştim uygulamayı. Sizlere de linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Oldubil. Dünyanın her yerinde geçerli ücretsiz oldubil kartına banka hesabın olmasa bile anında sahip olabilirsin. Burada tanıtımınız var. Anlaşmalı markalarda üst limitsiz para iadeleri. Bu arada üst limitsiz kampanya ne demek arkadaşlar? Onun da bilgisini vereyim. Örnek veriyorum, şu anda aklıma ilk gelen, ben YouTube Premium ödemelerimi Papara kart üzerinden yapıyordum. 15 liraya kadar da indirim veriyordu daha önceden. 2024 yılında fark ettim ki bir üst limit koymuş. Yani şu anda YouTube Premium'un ücreti 56-57 gibi bir ücretken 10 lira sadece iade yapıyor. Yani 20-25 lira yapmasını beklerken 10 lira yapıyor. Bu bizi mesela üzüyor yani. Bunlar daha güzel olmalı diye düşünüyorum tabii. Oldubil de diyor ki ben üst limit tanımlamıyorum diyor yaptığım kampanyalara. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Tabii YouTube kampanyası yok diye biliyorum onlarda ama.
Burada genel gastro kulüp avantajları ücretsiz bir şekilde cebinde, restoran indirimlerinde, paket sipariş fırsatlarına, online market alışverişlerinden kuru temizleme indirimlerine kadar yüzlerce ayrıcalık seninle. Devam diyoruz. Kayıt ol diyeceğiz. Şimdi buradaki bilgileri gireceğiz arkadaşlar. Bu arada ben de size kampanya kodumu paylaşacağım. Hem biz, hem ben, hem siz bundan bir şeyler kazanacaksınız. Bilgilerimi girdikten sonra devam edelim. Bilgileri girdikten sonra ilgili sözleşmeleri onayladıktan sonra cep numarasını giriyoruz. Onu da gireyim. Akabinde cep telefonuna bir kod gelecek arkadaşlar. Şimdi cep telefonuna gelen kodu girdikten sonra bankacılık şifresine benzer 6 haneli bir şifre gireceksiniz. 6 hanenin numarik, yani sadece numaralardan oluşan bir şifre girmeniz gerekiyor. Ben şimdi şifremi girdikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, muhtemelen bu hatayla birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Bu tarz şeyler videolarda olabiliyor arkadaşlar. Parmak izi ile giriş, telefonunuzun parmak izi özelliği varsa bunu da aktif edebilirsiniz. Benim ekranda parmak izi özelliğim var. O yüzden bunu aktif ettim. Şimdi cüzdanım kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada bir dijital kart otomatikmen oluşturmuş görüyorum bana. Yani bir sanal kart. Buradan kart ekle, yeni kart talebi. İsterseniz isimli kart talep edebilirsiniz. İsminize özel kartın 20 TL'dir diyor. İsimli kart teslim süresi 10-15 gün arasındadır. Biz internetten isimsiz anonim kart aldık. Diyor ki barkod numarasını kameradaki gibi arkasını çevireceksin kartın. Direkt gördü galiba. Yani kameraya neredeyse gitmeden burada 4 haneli bir kart şifresi belirleyeceğiz arkadaşlar. Şifreyi belirledikten sonra devam edeceğiz. Tekrar şifre girip denedik. Yani bu tarz hatalar bir uygulamada insanın canını sıkan şeyler. Umarım süreklilik arz eden bir durum değildir uygulamanın kullanımında. Bir yandan kartımıza bakalım arkadaşlar. Ön yüzü zaten Oldubil'in logosuyla, altta Mastercard'ın simgesi var. Burada güvenlik kodu Limak diye bir şey yazmış. Kartı basan kurum artık bilmiyorum. Barkod numarası var. Burada param destek verdiğini yazıyor. Bu arada uygulama tekrar hata verdi. Sebebini anlayamadığım bir hata vermeye devam ediyor. Mastercard eklenmek istenen hesaba bağlıdır. Kartı eklemiş galiba, anlamadım. Uygulamayı kapatıp yeniden açacağız gibi görünüyor.
Parmak iziyle girişimizi etkinleştirmiştik. Bir bakalım kartımız eklenmiş mi? Görüntüleyeceğiz şimdi. Ama dediğim gibi uygulamanın tepkime süreleri hoşuma gitmedi. Evet, kartımızı eklemiş görünüyor. Maskeli bir şekilde kaç tane kart ekledi onu da anlamadım. Yani burada anlamadığım bir şey oldu arkadaşlar. Neden iki tane kart eklenmiş? Onu çözemedim işin doğrusu. Burada anlamadığım bir sorun oldu arkadaşlar. Şimdi kontrolümü yaptım. Benim elimdeki kartı eklememiş. Buraya iki tane kart eklemiş. Yani hangi kart eklemiş, hangi numaraları eklemiş <laughs> gerçekten bilmiyorum. Hani bu kart numaralarını neye göre vermiş emin değilim. Yani elimdeki kart olmadığı kesin. 5388'de başlıyor ama son 4 tanesi tutmuyor yani. Neden böyle bir durum oluştu? Hiçbir bilgim, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ondan dolayı burayı geçeceğim. Burayı daha sonra incelerim. Yani bir sorun olduğu kesin burada. Daha sonra detaylıca inceleyeceğim orayı. Yani videoda inceleyemeyeceğimiz için. Şimdi arkadaşlar bakalım. Cüzdanım kısmına tekrar bakalım. Para yükleye gelelim. Buradan kredi kartı ya da banka kartı ile yükleyebilirsiniz. Şöyle bir ibare ver. TEB kredi kartını yükle. 3 taksit imkanı diyor. Yani bu şu demek. Mesela 1500 lira yüklediniz TEB kartınızda. Ücretsiz 3 taksite bölebiliyorsunuz. EFT havale ile yükleyebiliyorsunuz. Şuraya bir bakalım. Bu arada kredi kartı yüklemelerinde bir komisyon alıyor. %3 şeklinde biliyorum. OlduBil hesabına ve IBAN'a para gönderebiliyorsunuz. Para iste özelliği var. GSM numarasına veya QR kod ile. QR kod işlemleri var. QR kod ile gönderme imkanı yapabiliyorsunuz ya da para alma imkanınız var. Bir de kampanyalarına bakalım arkadaşlar. OlduBil Gastro Kulüp ücretsiz bir şekilde cebinde, fırsatlardan yararlanmak için onaylama gerekiyormuş. Şimdilik oraya bir bakalım. Kampanyalar ve para iadeleri kısmına gelelim. Bir 100 TL'ye kadar maksimum kazanabilirsiniz diyor bu kampanyadan. Burada Carrefour, Boyner, Ikea, Teknosa, yani bayağı bir marka var. Ben bu kadar fazla kampanyasının olduğunu bilmiyordum. Mesela InStreet'te neymiş?
1000 TL üzerine 200 TL indirim yapıyoruz diyor. Çok güzel bir indirim bence. InStreet spor ayakkabı almak için iyi bir yer. Tercih edebileceğimiz bir yer. Bayağı bir tek tek isimlerini de saymıyorum arkadaşlar. Çok fazla gerçekten kampanya var. Mesela A101'e bir bakalım. Bir üst limit ya da sınır var mı? Bir üst limite dair bir şey görmedim şu anda arkadaşlar. Eğer üst limit yoksa çok güzel bir şey. 100 TL alışverişe 5 TL geri bize iade edecek. Şunu bir inceleyelim. Şimdi kredi kartıyla yükleme yapabiliyoruz. Doğru. TEB kredi kartıyla oldu bile yapılan bakiye yüklemelerinde geçerlidir diyor. Sade kartlar, banka kartları kampanyaya dahil değildir. Sade kart dediğimiz TEB Bankası'nın aidatsız kredi kartı. O kart dahil değil diyor bu kampanyaya. Ondan sonra kampanya için gönderilen SMS TEB sisteminde kayıtlı olan cep telefonu numarasından gönderilmelidir. Kampanya katılımı başarılı bir şekilde gerçekleşir mesajından sonra yükleme yapabilirsiniz. TEB Bankası üzerinden bu kampanyaya katılım galiba yapmanız gerekiyor diye anladım. TEB kartınız yoksa başvuru ekranına linkini veriyor. Şurada taksitlendirme işlemi ücretsizdir. 1000 TL ve üzeri yüklemelerde standart oldubil kredi kartı ile yükleme komisyonu olan %3,5 işlem ücreti uygulanacaktır diyor. Ben %3 diye biliyordum. %3,5'muş. Kampanyalar, bir de şuna bakalım. Akaryakıt ve şarjda %5 diyor. Kazanılan para iadelerinizi buradan takip edebilirsiniz diyor. Bakalım. Ödeme kısmından fatura, oyun, eğlence, sigorta yaptırabiliyor musunuz? Hazır limitim. Fatura öteleme, taksitlendirme fonksiyonu geçiş süreliğine devre dışı. Demek ki bir özellik vardı burada. Devre dışı bırakmışlar. Fatura öde, para gönder, gastro kulüp. Şu gastro kulüp ayrıca incelenmeyi gerektirecek bir şey diye tahmin ediyorum. Hesabım diyorum. Tabii bu bilgileri kapatmamız gerekecek. Burada kimliğinizi doğrulamanız halinde birçok özelliği de aslında açabileceksiniz. Kimlik doğrulamanızı da yapabilirsiniz. Ben henüz doğrulamadım. Onu da yaptığımızda çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Oldubil kartı ben beğendim. Tavsiye ediyorum sizlere de. Hatta tavsiye için arkadaş daveti kısmında da kodumu sizlerle hem yorumlarda hem açıklamada paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de benim kodumla gelirseniz beni memnun edersiniz. Sevinirim. Video içinde yaşanan sorundan dolayı da kusura bakmayın diyorum arkadaşlar. Elimizden bir şey gelmedi. Sorunu daha sonra detaylıca inceleyeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.